Başvuruyla. Öncelikle neler söylemek istersiniz?
Yani e, kuşkusuz Anayasa Mahkemesi'nin kararı önemli. E, uzun bir süreden beridir tabi olduğumuz, karşı karşıya kalmış olduğumuz hukuksuzluğun gecikmiş de olsa giderilmesi açısından önemli buluyorum ve anlamlı buluyorum. Ancak e, gecikmiş adaletin adalet olmayacağına dair, gecikmiş adaletin e, yaşanılan kayıpları, verilen bedelleri e, telafi etmeyeceğine dair e, bir kanaat de e, sanırım kabul edilmesi gereken bir kanaattır. E, bütün bu e, yaşadığımız e, sıkıntılar, hukuksuzluklar, e, sorunların e, benim gibi binlerce arkadaşın aslında içeride oluşun temel nedeninin aslında e, siyasi olduğunu, siyasi saiklerle, siyasi nedenlerle içeride tutulduğunu da bir göstergesidir. Son süreçte Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu karara rağmen Diyarbakır'daki özel yetkili mahkemelerin bu karara karşı direnmiş olmasının da bunu çok çarpıcı, çarpıcı bir şekilde ortaya koymuştur, açığa çıkarmıştır. Dolayısıyla e, bu birçok çevrede tartışma konusu olmuş, ikili bir hukukun e, söz konusu olduğunu, e, özellikle bu iki ikili hukuk çerçevesinde evrensel insan haklarına esas alan özgürlükten yana bir hukuk normunun esas alınmadığı ve gerçekleştirilmediğini de e, dile getirmişlerdir. Ben de bu kanaatteyim ve bunu düşünüyorum. Nasıl ki başından beri bir hukuksuzluğa, bir siyasal yaklaşıma tabi tutularak özellikle şahsımıza Kürt Demokratik Siyasal Hareketi tasfiye edilmek istediyse de bugün e, Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen yerel mahkemelerin bu kadar direniş göstermesinin de bu mevcut zihniyet ve anlayışla e, paralel bir e, politikanın sonucu olduğunu düşünüyorum. Her şeye rağmen halkımız e, bu e, anlayışa ve bu e, statükocu e, yapıya karşı gereken sahiplenmeyi, gereken e, duyarlılığı göstermiştir. Ben sizler aracılığıyla özellikle e, bizleri e, yalnız bırakmayan, her yerde alanlarda sahip çıkan e, halkımıza teşekkür ediyorum. Ve bununla e, birlikte Türkiye'deki tüm demokratik e, özgürlükçü e, güçlere de buradan selamlarımı ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Peki şu anda iki arkadaşınız daha cezaevinde var. Ee, ikisi burada var. Selma Hanım da E tipinde var. Ee, vedalaşmanız nasıl oldu? Bir de siz ne zaman meclise gideceksiniz?
Evet. Şimdi e, az önce söylediğim nedenlerden dolayı aslında iki arkadaşımız da e, ve Diyarbakır E Tipi cezaevinde Selma Irmak arkadaşımız da tamamen bu siyasal yaklaşımlardan dolayı böyle geciktirilmiş bir şekilde tutuluyorlar. Aslında ben istedim ki o arkadaşlarımızla birlikte sembolik de olsa, bu kadar gecikmiş de olsa o arkadaşlarımızla birlikte e, bu tahliye gerçekleştirebilmiş olayım. E, ben bir an önce o arkadaşların da e, zaman geçirmeden ve e, Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu e, kararı e, uyularak buradaki yerel mahkemeler e, tarafından ve Anayasa Mahkemesi tarafından da bu kararın e, bir an önce ivedilikle verilerek bu arkadaşların e, özgürlüklerine e, kavuşmasını istiyorum. E,
Meclise ne zaman gideceksiniz?
me, meclise e, Partimizin artık e, çıkaracağı program çerçevesinde ve arkadaşlarımızın da e, tahliyesini bekleyerek hep birlikte, hep beraber e, meclise gitmeyi düşünüyorum. E, bu konuda arkadaşlarla görüştükten sonra netleşecektir. Şunu e, ifade etmek isterim ki bizler Türkiye'nin demokratik e, siyasal e, ikliminin barıştan, özgürlüklerden yana olmasını istiyoruz. Özellikle Sayın e, Abdullah Öcalan tarafından e, başlatılan çözüm ve müzakere sürecinin hükümet tarafından, AK Parti hükümeti tarafından ciddiye alınıp bunun e, için gerekli yasal ve anayasal e, adımların atılmasını bir an önce istiyoruz. Ve Türkiye'nin bu son süreçte yaşamış olduğu tartışmaların da e, tüketilmesi, önünün açılması ve güçlenmesi açısından da ciddi, somut ve samimi adımların bu çerçevede atılması artık elzem ve artık kaçınılmaz bir e, noktaya gelmiştir diye ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun. Teşekkürler abi. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.